O gün gökyüzü erimiş maden gibi, dağlar da atılmış yün gibi olacak. Hiçbir sıcak dost, sıcak dostunu sormayacaktır. Onlar birbirlerine gösterilecekler. Suçlu kendini o günün azabından kurtarmak için oğullarını, eşini, kardeşini, kendini barındıran içinde yetiştiği tüm ailesini ve yeryüzünde bulunanların hepsini kurtuluş fidyesi olarak vermek isteyecektir. Fakat asla, o derileri kavurup soyan alevli bir ateştir. O gerçeğe arkasını döneni, yüz çevireni, servet biriktirip yağını kendisine çağıracaktır.